Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli izleyicilerimiz, Rabbimize hamd ve senalar olsun. Bu sıkıntılı günlerde sıhhat ve afiyet içerisinde inşallah yaşamımızı idame ettirmeye çalışıyoruz. Bugünkü dersimizde inşallah sizlerle ağız ve diş temizliğini konuşacağız. Konuyla alakalı Kur'an-ı Kerim'de Nur suresi 26. surede 26. ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. El-habîthâtu lil-habîthîne vel-habîthûne lil-habîthât ve't-tayyibâtu lit-tayyibîne ve't-tayyibûne lit-tayyibât ila âhiril âye. Pis şeyler pis olanlar içindir. Pis olanlar da pis şeylere layıktır. Temiz şeyler temiz olanlar içindir. Temiz olanlara da temiz şeyler yakışır buyurmaktadır. Yaşamış olduğumuz şu sıkıntılı günlerde belki de en çok dikkat etmemiz gereken ve hassasiyet göstermemiz gereken husus olan temizlikle alakalı Yüce Rabbimiz ayeti kerimede bizim ne kadar temizliğe önem vermemiz gerektiği hususunu bu ayeti kerimeyle bizlere bir kere daha ne yapmıştır? Hatırlatmıştır. Konu bağlamında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz temizlikle alakalı ve bunun yanı sıra diş temizliği hususunu da bizlere şu hadisi şerifte dile getirmektedir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Ümmetimi yahut insanları sıkıntıya düşürmekten korkmasaydım onlara her namaz vaktinde ağızlarını temizlemelerini emrederdim buyurdu.
Kıymetli izleyicilerimiz, yine içinde bulunmuş olduğumuz şu günlerde ve koronavirüsün en çok insanlara ağız yoluyla bulaştığını da dikkate nazara alacak olur isek, bizim herhalde bugünkü bu dersimizin ne kadar önemli ve ehemmiyetli olduğu bir kere daha ortaya çıkmış bulunmaktadır. Özellikle bu konudaki uzmanlarımızın her defasında elimizi ve ağzımızı mutlaka temiz tutmamız gerektiği hususunu da ne yapmaktadırlar? Her gün bizlere hatırlatmaktadırlar. Ve yine tıp uzmanlarımızca vücuda bulaşan bütün hastalıkların özellikle çoğunluğunun enfeksiyon yoluyla, ağız ve burun yoluyla insan vücuduna girdiğini ve bağışıklık sistemine dahil olduğunu da dikkate nazara alacak olur isek, ağız temizliğinin bu anlamda ne derece önem taşıdığını bir kere daha anlamış ve inşallah bunun tabiri caizse önemine haiz olmuş durumdayız. Yine konuyla alakalı bir diğer maddemizi de şu şekilde dile getirebiliriz kıymetli izleyicilerimiz. Ağız ve diş temizliği ile alakalı zaman zaman dişlerimizde meydana gelen deformeler, bunlara dolgu yoluyla, iki kaplatma, tel taktırma, abdest ve gusül engel olur mu olmaz mı konusunda bir sorumuzu da sizlerle kısaca değerlendirmeye çalışalım inşallah. Konuda diyor ki tedavi amacıyla diş doldurtmak ve kaplatmak caizdir. Dolgu, kaplama, tel taktırma, implant yaptırma veya sabit protez, abdest ve guslün sıhhatine de engel değildir. Ancak çıkarılan, takılabilen, sabit olmayan dişlerin gusül ve abdesti esnasında ağzı yıkarken mazmaza yani çalkalama yaparken çıkarılması gerekmektedir. Diş dolgusu yapıldıktan ve dolguyu korumak için üstü de kaplatıldıktan sonra dolgu ve kaplamanın dışı dişin dış kısmı hükmünü almaktadır. Yani dişimize gerekli tedaviyi yaptırdık, dişimize dolgu yaptırdık veya dişimizin dışına, dolgunun üstüne de bir kaplama yaptırdıysak artık bu dişin dışını oluşturmaktadır. Bu sebepledir ki ağız yıkanınca kaplama yapılan dişlerde yıkanmış sayılmaktadır.
Bu nedenle kişi tedavi amaçlı olarak dişlerine dolgu veya kaplama yaptırabilir ve abdest ya da gusül alıp ibadetlerini de rahatça yerine getirebilir. Söz konusu abdestin veya söz konusu tedavinin abdestsiz, cünüp veya adetli iken yapılması da mümkündür ve bunun yapılmasında da herhangi bir sakınca söz konusu değildir. Konumuzu toparlayacak olur isek, kıymetli izleyicilerimiz, birincisi ağzımızı ve diş temizliğimizi özellikle de Rabbimizin, yine yaratanımızın bizlere bir emaneti olarak korumak, kollamak ve onun emanete en güzel şekilde bakmak birinci vazifemiz olması gerekir. İki, ağız ve diş temizliği bizim şu hassas dönemden geçtiğimiz bu günlerde hastalıklara karşı korunmamız gereken en önemli birinci maddemiz olduğu için gerekli hassasiyeti bir kez daha önemle göstermemiz gerektiği hususu. Bir üçüncü maddemizde bu ağız ve diş sağlığında fıkhi olarak diş dolgusu, kaplama, tel taktırma veya diş dolgusu yaptırdığımız zamanlarda abdest ve guslün ne olması gerektiği hususunu kısaca sizlerle ele almaya çalıştık. Rabbim bu konuda her bir erinize sıhhatli ve afiyetli günler nasip eylesin. Sohbetimizin sonunda günün duasıyla sohbetimizi sonlandıralım inşallah. Allah'ım günahlarımı kar ve dolu suyu ile yıka ve beyaz elbiseyi kirden temizler gibi kalbimi hatalardan arındır. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.